Gece gece uyumuşuz Barbie ya.
Yok.
Kalk.
Ya git.
Kanalımıza bakalım.
Oo, başım ağrıyor. Çocuklar var. Hala hizmetçiler.
<gasps> Yine yine çok abone ay like olmuş. Çok güzel. Ama kanalını birisi çok kötü yapmış.
Ya yine
Silmiş ya da. Silmemiş ama kötü yapmış. Baksana resmine. Bir de benimkime bak. Çok kötü. Kanalımıza bak.
gel bir.
Ama like çok.
Burada bir hizmetçi varmış.
Öyle Git.
Bir dakika ben duş alacağım. Ya seni çıkarttın mı? Bakayım bir. Çıkartmışım. Tamam. Hadi şimdi banyo yapma zamanım geldi. Oh.
Neyse ben şuradan makineyle yıkayayım şeylerimi.
Oh duş alırım, duş alırım. Şu sabunlayayım yüzümü. Şu mis gibi olacağım.
Sen ne yapıyorsun?
Banyo yapıyorum.
Tamam. Ben de dışarı çıkayım. Şunları öldüreyim. Şimdi o benim de O kanalı düzeltme zamanı ikimizin Barbie ve bizim. O, onların gününü göstereceğim hizmetçilerin. Onlar yapmış bizim kanallarımızı kötü. Hemen düzeltmemiz lazım kanalımızı. Şu kanalımızın haline bak ya, şimdi düzelteyim. O sonunda kanalımızı geri düzelttik ya.
Ya banyo yapıyorum, görmüyor musun? Çıplakım.
Ya çıplak değilsin.
Bak bak.
Banyo da yapma. Çıplak değilsin ki, ıslatmışsın kendini değil mi?
Evet. Islatmak istedim.
Oh be, sonunda kalan kanallarımızı düzelttik.
Tamamdır. Şimdi giyinelim.
Barbie, sonunda kalan kanallarımızı düzelttik.
Sakin sakin. Tamamdır. Kakama da yapayım. Ayıp.
Şöyle.
Tek de.
Kanallarınızı düzelttim, tamam mı? Gel bakabilirsin kanallarımız düzelmiş mi bak.
Hizmetçi var orada.
Ne? Gel kanallarımızı da e, şey yaptık. Düzelttik gel. Aa, tuvalet yapıyor.
Tamamdır.
Ben o kadar hızlıyım ki hiç kimse beni geçemez ama tek Sonic geçer.
Kitap. Hizmetçi gelmiş.
Tamam. Bak kanalımızı düzelttim bak. Kanalımızı düzelttim bak. Gördün mü bak kanalımızı. Bak kanalımızı düzelttim bak Barbie.
Evet.
Gel bak bir bilgisayara.
Tamam dur.
Hadi çabuk.
Bız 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 bız. Bir dur.
Arkadaşlar çabuk makine.
Wow, wow.
Hadi.
Şu, şu işlerimi de halledeyim, tamam. Oldu.
Bak gördün mü?
Evet. Dur.
Hadi videomuz bu kadardı.
Ya.
Ama banyoya giriyor. Bay bay de arkadaşlar. Çok seviyoruz.
Bay bay.
Uyu hadi sen de. Bay bay.